Evet, sen başla.
Herkese merhaba arkadaşlar, Zek TV'den. Bugün Pumping Simulator'un ikinci serisini çekiyoruz.
Pompacıyız.
Evet, karımız da burada.
Merhaba hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Çıkırt.
Hadi bakalım.
Abi eve bir şeyler mi alsaydık ya?
Abi fakiriz, paramız yok.
Para yok. Durağa gidiyor zaten. Oy, oy.
Arkadaşlar para kazanmak zor.
Eve bak kanka.
Biz güzel.
Ulan şöyle bir evim olsun var ya, amına koyayım. 3 milyon borcum olsun.
İstersin. Ya 10 dolar nedir ya?
Vallahi ya. O kaç para yapıyor 3 milyon dolar TL olursa?
330 lira.
O kadar yapıyor mu lan? İyi para.
Ya pardon, 300 lira.
İyi para aga.
Ben yine de yüksek söyleyeyim de yükseliyor ya zaten.
Raf sipariş edin diyor. Raf. Zamazor'a gir. Sipariş. Geliyor abi. Gönder rafımızı.
Nasıl geçiniriz bilmiyoruz.
Kargo nerede? Kargocu.
Çık bakayım ormandan bir gel hadi.
Nereden geliyor lan bu piç? Nereden geliyor bu? Aa, ben şunları temizleyeyim kanka. Yo. Bunlar şeydi lan. He he. Bu tuvalet nasıl abi? Püf. Kanka biz bunu nasıl temizleyeceğiz acaba ya? Allah Allah, herkes kullansın kardeşim. Geldi mi bizim adam? Gelmedi puştu oğlu puştu. Aa geliyor.
Really?
Düzgün at, düzgün at.
Senin o elini sikeyim amına kodum. Bitirdin bizi Tayfun be. Bitirdin bizi be. Evet. Aa, en sevdiğin. En sevdiğin. En sevdiğin. Aa, Kola Turka. Çok iyi.
Bir tane alma lan, daha çok al.
Kanka öyle dedi ya. O yüzden çok almadım. Kanka bir tane almadım ki zaten 67 dolarımız gitti. Yine gelecek puşt. Aa, peki bunları sırayla yazsaydınız hepsini bir arada alsaydık olmaz mıydı? Bizim pompada benzin var mı ya? Abi kirlilik diyor. Biz bunları nasıl temizleyeceğiz ya? Neyse dur bakalım ya. Abi bu ne ya? Bok mu?
<laughs>
Bok mu?
Aklıma bir şeyler geliyor da neyse. Senin kadar
Aa geldi geldi geldi. Peş peşe geliyorlar.
Really?
Eyvallah hacı abim.
Sağ olasın dayım. Ne böyle mi? Bir tane mi almışız?
Böyle mi koyuyoruz? Bak şimdi. Ha. Ne diyor? Ne diyor kanka? Raf soğutucu diyor. Neyse siktir et, görelim. Bitti ne de olsun.
Ne müşteri gelmiyor.
Vallahi
Dükkanı mı açmalıyım acaba?
o açık kanka. Mazot var mı? He? Yazmıyor ki bir şey. Bas bakayım tabi.
Sonunda işte seninle gurur duyuyoruz. Unutma etrafta yapabilecek çok. Marketini büyüt, pompalarını yükselt, tuvaletini işe yeni çalışanlar al. Böylece gelişmeleri takip et diyor.
Şimdi benzin nerede kardeşim? Dolu mu bizim benzin?
Dolu 80.
İstasyon açık diyor. Çalışan.
Çalışan alsak mı bir tane?
He?
Çalışan al pompa.
Pompacı alalım bir tane abi.
Alex. Alex hoş geldin. Aha.
Ho.
Oo selamünaleyküm abi.
Abi lastikler niye öyle dönüyor arabanın?
Tam bizim galeriye şeye yakışır bir şey yani.
Gir içeri gir.
Benzin istasyonuna.
Hop bekle. Bekle, pompayı bağlayacağım şimdi sana. Evet. Ne istiyorsun?
Abi işçimiz var artık.
Nereye gidiyor lan bu? Tuvalete mi geldi lan? Ne yapıyorsun abi sen? Kanka bu adam bunun için buraya arabasını bıraktı. Tuvalete gelmek için mi bıraktı?
Alex gelsin çözer bence iş.
He. Dayı sıra bekliyor. Sıra yok ama sen bilirsin yine de. Nereye gidiyor abi bu adam?
Tuvalete gidiyor kanka, nereye gidiyor diye soruyor.
Abi tuvalete gitmek için buraya mı gelmiş?
Büyük ihtimal.
Aman koyayım ben senin ya. Harbi tuvalete gitti ya lan. Yavrum o öyle. <laughs>
Bakmayın lan diyor.
Abi bir araba daha geldi kanka. Abi sen tuvalete gelmemişsindir inşallah.
Kanka oyun hata mı verdi acaba? Sırada bekliyor diye. Gözükmeyen bir sıra mı var?
Vallahi ben de anlamadım. Dur bakayım, sanki bu petrole geldi kanka. Dayı senin boru nerede? Döşeyelim mi dayı? Oy merhaba hanımefendi. Ne yapacağız?
Bak bu da sıra bekliyor.
Dur bakayım.
Peki gerçekten belki sıra bekliyor olabilirler mi? Ha, bizim pompacı geldi lan zaten.
Oo, hoş geldin kardeş.
Alex geldi.
Alex, maaşın ne kadar Alex?
Alex aferin lan. Bizi kurtardın vallahi. Alex hallet abinin işini. O Alex de yakışıklı çocukmuş ha.
Tam benzinci tipi var.
Amına kodum, burada sigara içilmez. Patlatacak bizi amına kodum. Gel lan, ödemeyi alalım.
Bir de kasiyer alman lazım herhalde.
Kasiyerde mi? Oğlum kasiyerde biz olalım lan, daha yeni açtık. Batacağız amına koyayım.
Ya ben şu kolaları anlamadım. Kolaları niye dizemiyoruz acaba?
Vallahi o...
Dizmişiz üstte zaten. Üste var bak, üstte var.
Ha, buradalarmış kanka.
Hepsini diz istiyorsan.
Hepsi dizili değil mi?
Kola Turka da değil. Kola Turko.
Kanka bu kadar dizdiriyor.
Ha tamam.
Var mı gelen giden? Şşt. Pompacı ilgilen abinle. Sen ne yaptın dayı? Oğlum siz kaç paralık mazot alıyorsunuz lan? Maşallah 78 dolar. Nereye gidiyor? Ha, kasaya gelecek. Abi bizim kasa çok uzakta amına koyayım ya.
Vallahi ya.
Petrol nerede? Kasa nerede ya?
Bir de kız alsaydık.
Kasacı mı? Dur alalım ya. Siktir et. Şey nerede kardeşim? Çalışan çalış.
İstasyonda herhalde. Kasiyer. Daisy. Ah.
Ne diyor? Kasiyer mi?
Ha.
Ha.
Aa.
Her boka da sen şey yapma diyor.
Good morning.
Work work work.
Good morning.
Good morning. Good morning kızlar. Good morning. Ne verelim abla? Good morning kızlar. Durun.
Good morning.
Okay.
Good morning. Check now.
Eyvallah.
Evet, siz ne istiyorsunuz? Lan sıra oldu lan. Do it.
<laughs>
Okay.
Okay. Ya. Dice. Hop. Hallediyorum.
Oo dayı
Okay.
Okay. Ya. Tamam mı beyler? Okay, okay. Okay kamu. Ben sevdim bu işi ya. Dayı yalnız seni beğenmedim. Ablalar daha güzeldi.
Alex oradan müşteri çevir aslanım.
Ya benzinci, benzinci. Abi biz bu tuvaleti neyle temizleyeceğiz? Aha lan aldık lan Zeki. At bunu böyle.
Bak yerleri de büyük ihtimalle onunla temizliyorsundur.
Dur kardeşim. Ya.
Onu yapan hangi şerefsizdi lan? Onu yapan hangi şerefsizdi? Onu yapan buraya gelecek. Ne kodumun ne oldu? Kanka bu ne yapacağız? Bunu sopa. Lazım olur. Bu ne? Enfantin koku herhalde kanka. Güzel kokusu kardeşim, güzel. Peki şu şeyi neyle temizleyeceğiz?
Temizledin ya.
He. Bok yok içinde yani. Tamam.
Terbiyeli konuş. Terbiyesiz.
Oğlum adamlar oyuna bok koymuşlar. Kanka envanter nerede?
Çok az ürün var. Keşke biraz süsleseydik. Dekor yok. Dekoru nereden alacağız?
Ya şimdi dekoru makoru. Envanter nerede kardeşim? Bu ne? Aa, araba satıyorlar kanka. Ne oldu lan? Aa, polis geldi lan Zeki.
Olur.
Abi nasıl bir polis arabası ya? Arabanın ağzına sıçmışsınız ya. Alex ilgilen hanımefendiyle. Aga bu şey nerede ya?
Ne oğlum?
Envanter, envanter.
Yok burada.
Ha buradaymış lan envanter. Kanka bu tuvalet temizleyen bir şey vardır ya. Şu ne kanka?
Tuvaleti temizledin diyorum.
Ha temiz mi?
Pompayla.
O zaman şurayı senin dediğin gibi deneyeyim bakayım. Ha. Ya temiz oldu dükkan ya. Abi millet ben anlamadım ya. Buraya mı bokunuzu yaptınız kardeşim?
Dekor nereden alınıyor acaba?
Bakalım. Marlboro alak mı?
Al.
Cigara.
Malbora diye yazmıştım.
Ne var başka? Su alak. Petrolsünde. Başka ne olur abi?
Çikolata olabilir.
Çikolata hangisi? Şu değil mi? Şu.
Good morning.
Bonik diyor lan, bizi çağırıyorlar kanka herhalde. Olabilir mi? Ha burada. Geldim yavrum geldim.
Buyur abi. Hoş geldin.
Oğlum bu müşterilerin hepsi de bir de kola alıyor ya yanında.
Evet. Değil mi?
Here you go. Aha memur amca.
Abi buyur.
Abi verelim sana bedava amına koyayım, al git. Aa, beğenmedi lan. Abicim yani kusura bakma da sen de yemiş yemiş sıçmamışsın amına kodumun yerinde.
Göbeğe bak abi. <laughs> Sen nasıl polis oldun?
Dur bir şimdi buradan bir şeye bakıyorduk. Buradan dur amına kodum. Gir abi. Tuvalet, ev, diğerleri, sandalye.
Ha dekor şunlar kanka herhalde. Kedi dekorasyonu. Ayı. Ayı mayı ekleyek mi? Ayı alak mı?
Ayı al 50 dolarmış.
Getir ayı yavrum. Ben şuna bir bakayım.
Müşteriyi bekletme. Müşteri hep önemli.
Ablacığım kola mı? Herkes de kola alıyor.
Okay.
Okey. Alayım paramı. Hadi okey. Okey güzelmiş ha. Bizim kargocu nerede abi? O kadar sipariş verdik. Aa geliyorlar bak bak. Ne koduklarımı demiş adam ellerinde bunlarla dağıtıyorlar. Aa şurası kirli lan.
Ya bu oyunda şeyi çok büyük yapmışlar arkadaşlar.
Alan.
Alanı çok büyük yapmışlar.
Alan çok büyük aynen öyle. Ama şimdi burası ufak diye bize öyle geliyor olabilir kanka ya. Şimdi bak buraya da bir petrol koyduğunu düşün. Buraya da koyduğunu düşün. Buranın büyüdüğünü düşün.
Tabii.
Really?
Ne geldi? Su geldi.
Really?
Aa suyu buraya koydurmuyor mu? Lan. Amına kodum. Su nerede? Ha direkt buradan koyabiliyormuşuz kanka.
Hello?
Hello.
Hmm.
Maksimum 5.
Bu kadar kanka herhalde. Yok koyduruyor da. He. Tamam. Bu kadar kanka.
Tamam hadi.
Geldim abicim geldim geldim bekle. Bekle geldim. Çıkart. A101.
Bye, have a great time.
Ne dedi lan? Abi çöpünü niye buraya atıyor?
Çöpünü atma bak. Çöpünü atma.
Ana kodumu.
Pis herif ya.
Çöp kovası Allah'ın ta götünde.
Hayır abi bir çağıralım çöpçüyü.
Aman ne koyayım.
Büyük ihtimalle yıkama salonu olacak. Bak oraya bir kutu gelmiş. Yıkama salonu diyorum. Yıkama yeri olacak arkadaşlar herhalde. Tamirci olur. Tamir etmek için. Başka ne olabilir sence? Eklenecek.
Vallahi her şey olabilir kardeşim.
Yıkama olacak ama orası kesin.
At bunu da. Hadi görüşürüz abi.
Burada ne var kardeşim? Ayıcık var.
Ayı aldık ya oğlum ayı.
Ha.
Ayı satılık mı? Ben anlamadım ki kanka.
Dekor yok diye kızmışlar. Şeye koysana kasanın oraya.
Heh.
Hah.
Durdu burada. Tam dekor var artık oldu mu? Kola da var, çikolata da var.
Fakir para yok.
Para da var da.
Hello.
Bir şey mi yapsak kanka? Petrol yeri mi açsak istasyon ya?
Alex yetmez oraya ya.
Şey var mı? Petrolümüz var mı?
Vardır canım da.
Şunu çağıralım değil mi gelsin?
Abi bunlar ne pislik herifler ya. Vallahi billahi ya.
İki alamıyor musun?
Yok kanka, tek tek aldı.
Oo, her şeyi tek tek yaptırmaya çalışıyor. Oo, hayır abi ya.
Oo Hayrettin abi.
Az iç, az iç, öleceğin, öleceğin.
Aman.
Gebereceğin. Lan çöp kamyonu kaçtı lan.
Gel abi gel. Şşt. Dur bekle. Devam et.
Bence biraz daha sipariş verelim. Aa, şeyde sıralar olmuş.
Nerede lan?
Bak bak, dükkanda sıra var.
Hani lan? Oo. Oo dayı. Kanka.
Hey.
Ayı çok ters yerde kalmış.
Diğerini de okut. Diğeri sarı olan. Tamam.
Okay.
Okey abi okey. Hadi iyi günler abi.
Ayıyı bence güzel bir yere bir koysak. Köşeye koy ya.
Bonjour.
You Monsieur Doktor.
Dur ya geleceğim bonjour. Heh. Ya biz de gittik ayı mı aldık ya?
Kanka bence biraz daha şey alalım.
Çöp abi, hep çöp. Ne alalım kanka? 64 dolarlık bir şey alacak abi.
Okay.
Ne bu?
Benzin almış, onun parasını ödüyor.
E dayınınkiler ne aldı?
Bunlar
Oğlum orada bir sürü araba var.
evet.
He. Oğlum bu bizim şerefsiz cebine atıyor olmasın parayı?
Temiz çocuk ben.
Lan Alex!
Ben Alex'i tanırım. Temiz çocuk arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Gerçi Alex isminden zarar gelmez. Bize yıllarca hizmet etti.
Evet. Düzgün yürü. <laughs>
Ne abi ya? Bu ne ya? Her yer pislik doğru. Allah bin belanı. Evet. İyi günler. Aha abla geliyor kanka.
Ha, su almış. Afiyet olsun abla.
Okay.
60 dolar.
Kardeşim benzin aldığı için.
E, öbürleri de aldı.
Nasıl öbürleri?
Allah Allah. Bunlar benzin almadı mı abi? Bizim benzinimiz var mı abi? Bizim benzin var mı kardeşim? Oo benzin bitmiş kanka. Fulluyorum. Yakıt aracı yola çıktı.
Yorumlara bir bak bakayım ne yazıyor yorumlara.
Aa bak kanka, çalışan hızını genişlet. Daha çok araç. Kola mola. Yorum mu?
Yok.
Bakalım kardeşim.
Bir aşağı.
İçecekler soğuk değil. Zemin bayağı kirli. Bu markette kesin böcekler var. Dekor yok, çok basit. Çok az ürün var. Bu markette kesin böcekler vardır.
Ay sizin ben böceğinizin. Dur şimdi Mehmet abi geldi, onunla ilgileneceğim. Abi oradan devam et. Tamam dur o.
Abi.
Nereye gidiyorsun la bu?
Şurada.
Ha.
Aleyküm selam. İsmail abi de geldi.
Dur hadi lan.
Orası değil ya, bu ileride.
Ha şu tankerde duracak değil mi? Abi alanı büyütmemiz lazım oğlum ya. Şunu kullanabiliyor muyuz acaba?
Ne yapacaksın?
Buraya çekeceğim. Kargo geldiği zaman ta oraya kadar gitmeyeceğiz.
Diyorsun.
Evet bak. Kargo getirip buraya bırakacaklar. 1 dolar mı?
Diğeri nere? Bak sarı olan ya bu.
Okay.
3 dolar için buradayız. Tamam hadi bırak parayı git.
Stokları bir düzeltelim istersen.
Bakalım.
Arttıralım yani.
Yok ki bir şey kalmadı ki.
Sipariş vereceğim sana. Parada 139 dolar kaldı.
Zamazor'a gir.
Hello.
Market. Kola iyi gidiyor kanka. Marlboro da güzel gidiyor. Marlboro.
Bak aşağıda kola.
Kola.
Aa, cipso var bak şeyde.
Nerede?
Aha.
Cipso.
Pringles'lar.
Bira. Sonra süt. Dondurma dolabımız yok.
Para bitti, para alamıyoruz.
Soda. Ha. Ha.
Şeyi çıkart.
Birayı.
Birayı çıkart.
Sodayı. Soda.
185, 180.
Hey!
Tamam.
Çıkıyor mu?
Yok 160.
Çıkar. Geldim ablam geldim.
8 dolarımız kaldı.
İyi günler.
Thank you very much.
Thank you very much. Size de thank you. Size de thank you ablacığım. Abi bunlar ne yapıyor?
Bence çöpü de getirebilirsin kanka yakına.
O olmuyor. Olsa keşke. Acaba yakında çöp koyabiliyor muyum? Oh.
<laughs> Maksimum çalışan sayısı arttı.
Ha.
Yes. Al kasiyerimizi kardeşim.
Kasiyer alalım abi. 68 dolarımız var. Neyle kasiyer alacaksın? Hangi parayla alacaksın kasiyeri kardeş? Temizle. Temizle. Temizle.
Bir müşteri daha gelsin, işçiyi alalım. İki müşteri var hatta.
Gelsin.
Tuvalete bak bakayım, <laughs> tuvaletin durumu ne?
Ben buraya hiç bakmak istemiyorum abi ya.
Oo, siyah duman çıkıyor arkadaşlar.
Öf.
Ben bakmıyorum vallahi bakmıyorum. İğrenç bir şey var abi orada.
Elinden at şunu.
<laughs> Ya abi nedir bu ya? Bence önce bir tuvaletçi bulalım biz kendimize ya.
Çalışan alabiliyor musun? Bir de ne istersen.
İstasyon.
Aa kredi diyor kanka.
Dur bir dakika kanka.
Kasiyer.
Çiftçi mi?
Bak bir yanda.
Biz çiftçide mi alabiliyoruz? Yeterli paran yok.
Krediyi alsan.
Kanka kredi çekmeyelim be.
Niye oğlum?
Yak be. Kaç para oğlum bir işçi?
Neyse şu adam gelsin.
Kaç para bir işçi?
Ya 20 dolar daha lazım.
88 dolar ya, hallederiz onu şimdi, dayı halleder. Gel dayı. O ne lan?
Hello.
Hello.
Dayı niye mutsuzsun? Ne yaptık biz sana ya?
Devam et.
Bye bye.
Bye bye. Oha. Dayı ne aldın dayı?
Tamam. Kasiyeri de aldık.
Tamam değil kanka.
Dur şu sarıyı şey yap.
Buraya
Hayır, hayır, hayır.
ne oluyor lan?
Ha uykumuz geldi.
Lan dur. Adam işini halledelim, halledeceğiz dur. Gidip uyutacağım.
Okay.
Şeyci al, kasayı al, eve gidelim.
Tamam dur. Müşteri bitti.
Really?
Onları da <laughs> sabah alırız.
Kargolar geldi yarın. Mail diyor kanka.
Uyuşturucu satıcısı mı?
Yok.
Allah Allah.
Yok abi yok. Ne olur ne olmaz biz işimizi garantiye alalım kardeşim. Bizim öyle şeylerle işimiz olmaz.
Değil.
Değilse işe alın diyor. Gidelim yatalım arkadaşlar. Bay bay.
Aslında arkadaşlar petrol gitseydik iyi olur.
İstasyonu kapatayım mı? Yo.
Kapat.
Alex çalışıyor. Bize ne amına koyayım ya. Alex düşünsün oğlum, ben mi düşüneceğim?
Kasiyer.
Benim de uykum geldi. Oğlum biz uçakla mı gidiyoruz?
Otobüstür oğlum sen de.
Şu evin güzelliği var ya. Hayalimdeki ev oyunda ya. Yok böyle bir şey ya.
Arabamızı da alacağız. Arabayı sattık ama araba.
Arabası da kaldık.
Karıcığım neredesin? İyi bebeğim, sen nasılsın? İşteyim. İşte hediyen canım. Hediye alabiliyormuşum.
Aa. Neyse arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu bölüm de bitsin burada. Telefon çaldı arkadaşlar.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.